Kuş uçmaz, kervan geçmez bir yerdesin. Su olsan kimse içmez. Yol olsan kimse geçmez. Gelin adamı ne anlar senden? Çıkarsın bir dağ başına bir ağaç bulursun. Tellersin, pullarsın, gelin eylersin. Biz de bulutları görürsün. Küpürmüş gelen bulutları. Başka ne gelir elden? Çın çın yürüyemin kökünde şu dünyanın ıssızlığı. Tanrı kimsenin başına vermesin böyle bir yalnızlığı. Sıradallar korkutmasın gözünü Yürü sevdamıza yürü be hayda Yüreğime yasla yasla yüzünü Sensin ekmeğimin tuzu be hayda Yüreğime yasla yasla yüzünü Sensin ekmeğimin